Çıktığımız yer burası. Burası da benim ayağım kayıyor. Ulan nereye tutunacağız oğlum? Lan! Şimdi ben buradan çıkmaya çalışacağım. Dur ben nasıl çıkacağım? Şu anda böyle bir tepeye geldik. Daha da çıkıyoruz ya. Öldüm yeminle var ya. Gördüğünüz gibi gene.
Slowly.
Yes, come. Kırılmış herif.
You slowly.
Yes. What? Tired. I'm tired.
Tomorrow is the mountain than this mountain.
Tomorrow? Ah, tomorrow. Okay, okay.
Oh.
Ben bir geçebilirsem. Arkadaşlar 15 dakikadır merdiven çıkıyoruz ya. Ama tabi manzara da harika. 10 numara 5 yıldız. Sonunda zirveye çıktık. Ve de hala gidiyoruz. Çıktık dedik ama. Ucu başı yok mu buranın? Nasıl?
Careful, careful.
Ha?
Careful, careful.
Ah, okey. Lan oğlum. Kayıyordum arkadaşlar hazır. Aşağısı uçurum. Hey!
No.
Oh my, okay. Bana buradan geç diyor. Ben buradan geçer miyim lan? Yolu uzatırım daha iyi. Emanet Allah'a emanet duruyor tahta. Ya, ay sizin yaptığınız tapınağa tüküreyim nasıl? Ağa hiç sağlam değil.
Hiç sağlam değil. Hiç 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 hiç.
You want? You want?
Ha, yes. <laughs>
You go.
Go? No. Ha?
Yeah.
Okey, oradan da gideyim. Bana buradan gitti de dur bakayım. Ne bu?
You have?
Heh.
Oh, the booty.
Lan düştü. Şuradan bir geçeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lan adam. Bana bir de diyorlar ki gece gerek. Ulan gündüz adam korkuyor. Bana bir de gece geliyorlar çadır kurak. Manyak herifler size. Hem kamerayla çık hem şeyle çık zor oluyor tabi ister istemez.
Oh,
Ay.
you want to go?
Yes. No problem. Gitsem mi gitmesem mi? Okey, okey.
You want to go?
Okey. Hadi Allah bismillah ya düşeriz ya çıkar.
Oh, big.
Okey. Thank you.
Go.
Go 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 go.
Take video.
Yes. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yere geldik. Oradan karşıya ben geçtim. Şimdi şöyle bir yerdeyiz. Şimdi size karşıya geçtiğim yerde göstereceğim. Arkadaşlar şuradan karşıya geçtim. Aşağısı zaten uçurum. Aha, beraber bizim kankayla karşıya geçiyor. Geçtik de buradan karşıya geçtik şu anda. Bro, come back. Oh my god, I do?
No, I yeah.
Finish. Lan oğlum buradan geri mi gideceğiz biz şimdi, anlamadım ki. Neyse bir gidiyoruz bakalım, gene çıkıyoruz. Ağalar şimdi şurayı geçtik. Şuraya çıkacağız da buradan nasıl çıkacağım ben ya? Anasını avradını. Neyse bakalım bir. Çıkınca görüşürüz haydi. Buraya kadar çıktık. Tepeye öyle bir yere geldik. Şimdi buradan geri aşağı ineceğiz. Yani şu yoldan aynı şekilde geldiğimiz yerden. Bakalım hayırlısı. Ve de çok kayıyor ya. Ne yapacağız? Hey hey hey. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Şimdi çocuğu indirdik. Ben nasıl ineceğim bilmiyorum. Aşağısı uçurum ve de çok kayıyor. Şöyle bir şekilde durdum ama hayırlısı bakalım. Hadi görüşmek üzere. Şimdi şuradan indim. Şimdi burası felaket kayıyor. O yüzden şu anda oturarak gideceğim. Lan! No problem. Ah. Lan. Ah. Ah. Neyse indik bir şekilde şükür. Oh. Arkadaşlar yarasa gördük, kaçıyoruz. Go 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 go.